Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine devrinde büyük hadiseler vardır. Bunlardan bir tanesi de onun umre yapmak üzere Mekke-i Mükerreme istikametinde azmi rah etmesidir. Ümmetine söz vermişti. İnşallah size bir umre yaptırtacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında pek çok umreler yapmıştır. Tavaflar yapıyordu. Bunu 4-5 diyenler de var. Fakat farz hac olarak Efendimiz bir defa hac yapmıştır. Hac farz olduktan sonra bir kere hac yapacak kadar mehil verdi Cenab-ı Hak ona. Onun için o hacca aynı zamanda veda haccı diyoruz. O haccın Arafat'ında halka hutbe iradına da veda hutbesi diyoruz. Mevsuk gayri mevsuk sözleriyle tercüme edilmiş, evlerimizde levhalar halinde astığımız, hepsi olmasa bile pek çoğu o veda hutbesinden parçalardır. Allah Resulü bu umreyi yapmak maksadıyla bütün etrafa ilanda bulunmuş, dağdan, dereden, tepeden Hz. İbrahim'e verilen müjde tahakkuk etmişti. يَأْتُونَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. Hz. İbrahim çağıracaktı, halk her vadiden koşa koşa hacca koşacak, tavaf edeceklerdi. Arafat'a çıkacak, günahlarına istiğfar edeceklerdi. İşte bu oluyor gibi. Sonra müşriklerin muarazası duyulunca bir kısım kimseler nasıl olsa tavaf edemeyeceğiz diye vazgeçiverdiler. Ama Allah Resulü kendisiyle beraber olan kalabalık bir cemaatle koyun, sığır, deve ile Mekke-i Mükerreme'ye iki tarikle gelinir. Aleyhisselatü Vesselam'ın Hudeybiye muahedesi yaptığı yerin durumuna göre Aleyhisselatü Vesselam'ın bu seferinin Kızıldeniz kenarıyla yapıldığı kanaatı hasıl oluyor. Cidde'ye yakın bir yerde bu muahede yapılıverdi. İşte oraya geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Asfan denen yer. Bişr ibn Süfyan Allah Resulü'ne geldi. Ya Resulallah dedi, müşriklerin, Kureyş'in niyeti çok kötüdür. Ne kadar insan toplanabilirse hepsini topladılar ve ne pahasına olursa olsun, hüsnü niyetli olsan dahi seni Mekke'ye adım attırmayacaklar. Biz burada durup duruyorken habersizce böyle bir gece baskını gibi geldi bizi bastı dedirtmeyiz Araplar arasında diyorlar dedi. Bu çok dokundu Allah Resulüne ve işte Halid dedi, arkada müthiş bu cin gibi insan, bu büyük insan, ileride müstakbelin büyük sahabisi ve fatihi saldırmak için fırsat bekliyor. Başka bir vadide Emr ibn As fırsat bekliyor, başka bir vadide Osman İbni Talha fırsat bekliyor.
Allah Resulü bunu duyunca aslandan yerini değiştirme lüzumunu duydu, hissetti. Aşılmaz tepelerden aştı. Yalçın kayalardan aştı, Hudeybiye dediğimiz yere geliverdi. Ve bu düşmandan emin bir yerdi. Artık açıktan saldıramayacaklar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ileriyi görmenin ifadesi, tedbirlerini yavaş yavaş tatbikat safhasına koydu. İlk defa ona korku verenlere karşı, korku salanlara karşı ya bu kelle gider talifen buyuruyor veya ben hacca gideceğim diyor. Bu sahabesinin kuvve-i maneviyesini takviye etme. Bugün olmasa bu yarın olacaktır. Allah'ın vaadi sübhanesi var. Bununla ashabın kuvve-i maneviyesi birden bine yükseliveriyor. Aleyhissalatu vesselam'ın azmı ikdamı görülüyor. Katiyen kararlı adımını atacak. Ya büyük şeyler koparacak veya adımını atacak. Müşrikler de emin adımlarla oraya kadar gelmişlerdi ama endişe de ediyorlardı. Halbuki sahabinin kılıcından başka bir şey yoktu. Derken biraz sonra Büdeyl İbni Verka'yı gönderdiler. Dilden anlar, halden anlar, keyfiyete vakıf bir insandı. Onun için Allah Resulü'nün buğdu nazarı adamı öyle tanımış ki insan kendi evindeki evladını tanımaz. Bu hususu arz etmiştim. Ona öyle bir tablo hazırladı. Frenkçe arz edeyim, öyle bir pozisyon hazırladı. Büdeyl Allah Resulü'nün yanına geldiğinde ona meseleyi anlattı. Hüsnü niyetliyiz dedi. Kılıçlarımızdan başka bir şeyimiz yok, siz de görüyorsunuz. Bu vaziyette harp etmeye, harbe ikdama imkan yoktur. Niyetimiz sadece umre yapmaktır. Mekkeli bu meselede müdahale ederse Arap nezdinde prestijinin yıkılacağını düşünsün. Ona Allah Resulü anlatacağı şeyleri anlattı. Gitti, döndü, cemaate Allah Resulü'nün söylediklerini anlattı ve teyit etti. Ona çok hoş konuştuğu için Huza'a kabilesinin reisiydi bu. Huza'a kabilesinin de gönlünü fethetti. İleride göreceğiz, Huza'a kabilesi böyle bir paylaşmada kabileler Kureyş tarafında mı, Resulullah tarafında mı? Müşrik olsalar dahi Resul-i Ekrem'in tarafını ihtiyar ettiklerini görüyoruz. Büdeyl fethedilmişti, müşrik dahi olsun. Arkadan Huleys İbni Amir bir gönderdiler. Allah Resulü onu da çok iyi tanıyordu. Bu dedi, bu adam geliyor, bu maddeye çok ehemmiyet verir. Bizim şu andaki servet samanımızı gösterme buna, bunu fetheder. Oraya aleyhissalatü vesselam binlerce deve ile gelmişti, koyunla gelmişti. Sadece kendisi 60 tane deve boğazladı, fakirlere dağıtıverdi. Diğer ashabının, bine karib ashabının ne kadar hayvan kestiğini hesap edin. Herkes hayvanlarını kesti o gün orada. Tepeden aşağıya develer, koyunlar sürü sürü inerken bunu uzaktan Hüleys görüverdi. Hiç daha yanlarına gelme lüzumunu duymadan nasıl keşfetmişti Nebiler Nebisi? Döndüğü gibi süratle Mekke'ye ulaştı. Bana kalırsa dedi bu adamla uğraşmayın, başa çıkamazsınız, rezil olursunuz.
Arkadan Urve İbni Mesud Sakafi geliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına yaklaşırken gördü Nebiler Nebisi. Bu adam soylu asil bir insandı. Kralların sarayında bulunmuştu. Teb'a raiyet münasebetlerini çok iyi kavramıştı. Uzun zaman İran'da mürahhas olarak kalmış, Roma İmparatorluğu nezdinde vazifeli bulunmuş. Raiyet nedir? Devlet reisi nedir? Münasebet nedir? Güç nedir? Kuvvet nedir? İtimat nedir? Bunları çok iyi kavramıştı. Yıldırım süratiyle öyle bir tablo hazırlandı ki, Urve İbni Mesud-u Sakafi kendisini bu tablonun içinde buldu. Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi, oturdu, konuşmaya başladığında tablo tamdı. Sahabi bütün sadakat, Resul-i Ekrem'e bütün bağlılığıyla orada kendisini gösterecek. Düşünün ki bunlar nasıl ani, süratli, hücreten karar halinde hemen veriliyor ve tatbik sahasına konuyor ve hepsinde harfiyen isabet görülüyor. Hazreti Ebu Bekir miğferiyle Resul-i Ekrem'in başında duruyor, yelpaze sallıyordu ona. Bir tarafında da Muğire İbni Şube duruyordu ki gelen adamın akrabasıydı. Ve birkaç gün evvel de onu bir katil meselesinden diyetini vermiş, ölümden kurtarmıştı. O ise Aleyhisselatü Vesselam'a dehalet etmiş, İslam tarihinde dört büyük siyasisinden birisi olan bu Muğire şimdi Resul-i Ekrem'in başında perdedar gibi yelpaze sallıyor. Aleyhisselatü Vesselam'la uzun konuştu. Aleyhisselatü Vesselam da onunla konuştu. Ama Urve zeki bir insan, Urve İbni Mesud zeki bir insandı. Etrafı nazardan geçirmeyi ihmal etmiyor. Bir aralık bunlar seni bırakır kaçarlar dedi. Ebu Bekir şiddetle tekdir etti ve örseledi onu. Biz mi Resul-i Ekrem'i bırakıp kaçacağız? Kes sesini diyordu ona. Bu kim diyordu? İbni Ebi Kuhafe. Allah Resulü tebessüm ediyordu. İşler arzu ettiği istikamette gelişiyordu. Biraz sonra Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşuna gitsin diye sakalını, pis elini onun sakalına sürünce birdenbire demir gibi bir el eline şiddetli bir tokat indiriverdi. Çek elini sakalından. Bu da kim dedi? Muğire İbni Şube, benim akrabam. 3 gün evvel diyetini verip katilden kurtardığım insan, ölümden kurtardığım insan. Evet o da oydu. Allah Resulü tebessüm buyuruyordu. İş arzu ettiği istikamette gelişiyordu. Ürve orada otura dursun. Biraz sonra Allah Resulü abdest almaya kalktı. Sahabi bütün kelebekler gibi, pervaneler gibi başına üşüşüverdiler. Bir ateş olsaydı hepsi içine atılıp yanacaktı, varlığını onda yok etmek için. Kolundan damlayan su damlalarını ellerini tutuyor, yüzlerine gözlerine sürüyorlar. Bunlar meseleyi öylesine halletmişti ki, adam daha tek kelime söylemeden müşriklerin yanına dönmüştü ama kim bilir kaç, kaç şimşekle beyninden vurulmuş gibiydi. Bana kalırsa dedi, ben İran'ın sarayında bulundum. Kayser'in sarayında bulundum. Hiçbir teb'a ve raiyetin reislerine bu kadar hürmet ettiğini, bu kadar bağlı bulunduğunu görmedim. Bana kalırsa bu adamla uğraşmaktan vazgeçin. Bunun yanındaki adamlar teker teker doğranırlar da onu size teslim etmezler. Nasıl anlamıştı sahabe-i kiramı? Ve Nebiler Nebisi tatbikatında nasıl muvaffak olmuştu?
Bunlar nice müteredditleri, nice mütehayyirleri kılıcını kınına sokmaya ve sonra Mekke'de evine çekilmeye sevk ediyordu. Orduların çözülmesine, halkın içinde paniğin hasıl olmasına sebebiyet veriyordu. Ve sonra mecbur kalacaklardı bir anlaşma yapmaya. Allah Resulü nihayet Hazreti Osman'ı gönderdi Mekke-i Mükerreme'ye. Ömer'e teklif ettiğini megazi yazarları söylerler. Allah Resulü da işte Ömer'in tavsiyesi işarıyla Hazreti Osman'ı gönderiyor. Hazreti Osman onlara Resul-i Ekrem'in maksadını anlatıyor. Onlar ona sen tavaf et git diyorlardı ama onlara tavaf ettirmeyin. Resul-i Ekrem de vallahi burada tavaf etmeden Affanoğlu Osman tavaf etmez diyordu. Ve hapsediyorlardı. Biraz sonra da şiddetli bir haberin ulaşması halinde Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Osman'ın şehadeti haberi ulaşıyor. Ve işte o zaman Aleyhisselatü Vesselam artık geriye dönmemek üzere biat yapıyordu. Yemin ediyorlar. Sahabiden bazıları ölüme yemin ettik diyorlar. Ama Cabir bin Abdullah İbni Amr vakayı bize anlatırken biz dönmemeye yemin ettik. Bu da ölmeye demekti esasen. Dönmedi mi bir insan ölürse tabii ne olacak? Ölene kadar dayanacak, dönmeyecek demek. Aleyhisselatü Vesselam'ın elini teker teker herkes sıkıverdi. Herkes sıkıverdi. Herkes geliyor, onun kulağına bir şeyler söylüyor ve elini sıkıyordu. Dönmeyeceğiz, burada beraber olacağız ya Resulallah diyorlar. Bu biatı Allah Kur'an'ında temsil eder. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Sadakallahul azim. O ağacın altında Nebiler Nebisi'nin elini sıkan bütün sahabiden Allah razı oldu diyor. Kalplerinde olanı biliyor Allah onların. İtminan var, yakin var, izan var, coşkunluk var, dönmeme var. Onun için onlara Allah sekine indirdi. İtminana ulaştırdı. Bu halleriyle cennet içinde yaşıyor gibi cennet numun bir keyfiyeti bahşediverdi onlara. وَاَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Ve bunun arkasında da müteessir olmasınlar. Bunu bir fetih takip edecektir. Hudeybiye kendisi fetihti. Hazreti Osman olmadığı için belki de en bahtiyar oydu orada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra bir sağ elini kaldırdı. Bu benim elim dedi. Bu da Osman'ın eli, kabul edin. Bu elimle de Osman namına sıkıyorum diyordu. Ne bahtiyardı ki Osman eli namına Resul-i Ekrem kendi elini sıkıyordu. Ne bahtiyardır ki Osman artık onun için cehennem bahis mevzu olamaz. Coşkun sahabi her şey yapmaya hazırdı. Taş taş üstünde bırakmama kaydıyla Mekke-i Mükerreme'yi hak ile yeksan etmeye de hazırdı. Onlar bu vaziyette yemin ederken, biat yaparken yine Mekke'den bir adamın geldiği görüldü. Bu gelen zat da oğlu İslam ordusu içinde Muhammed İbni Süheyl ve bir oğlu da biraz sonra karşımıza çıkacak Ebu Cendel, Süheyl İbni Amir. Allah Resulü onu da tanıyordu. Süheyl bir hakemdi müşrikler arasında. Onu kendilerine doğru gelirken görünce galiba müşrikler artık sulh olmaya yanaştılar buyurdu.
Hiç bunların birisinde isabetsizlik yoktu. Eliyle koymuş gibi her şeyi tanıyor ve yerli yerinde hükümler, kararlar veriyor.